Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki son iki videomda da gördüğünüz gibi böyle çeyizlerimi kolileyip kaldırıyorum. E, bitmedi hala, maalesef ki devam ediyorum. Bugün ise böyle pişirme için kullanacağım işte tenceremi, kek kalıplarımı, borcamlarımı falan kaldırmayı düşünüyoruz. Bu şekilde bunları da koliledikten sonra artık bardak işte bardak kısmına geçeceğiz. Böyle böyle bugüne bitecek inşallah. Hemen tencerelerimden başlıyorum arkadaşlar. Böyle günlük kullanım için almış olduğum tencereler. Ben e, marka olarak şöyle Hascevher'inkini tercih ettim. Hascevher biz kullanıyoruz kendi evimizde de, yengemler falan da kullanıyor. Gayet kaliteli bir marka. Yani sonuçta bu tencere ömürlük ol-, olmasa da olur. Uygun fiyatlı. Şu şekilde göstereyim. Bu şeyi pilav tenceresi. üç parçadan oluşuyor bu arada bu. Şu şekilde içini göstereyim. Böyle granit. Şöyle. Dışı çok hoşuma gitti. Şu şekilde. Şu kulpları da aynı mesela. Bu uyumunu da çok sevdim. Daha sonra kapağı cam böyle. Ve kapağın şu tutacak yeri de aynı yine kendi deseninden. Bu da çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir pilav tenceresi. Günlük kullanım için bence çok ideal boyut olarak da. Yani rahat bir e, altı yedi kişilik pilav bile olabilir bunda. <clears throat> Pardon. Bu şekilde e, bunu tercih ettim. Bu arada bu setin fiyatı yüz altmış beş liraydı. İnternetten aldık. Şöyle daha sonra e, bunun bir de tavası var. Tavası biraz şöyle göstereyim. Tavasının kapağı yok sadece. Diğer yemek ve e, pilav tenceresinin kapağı var. Şu şekilde aynısı zaten. Hiçbir farkı yok. Şöyle boyutu da yine gayet iyi. Böyle. Güzel. Hoşuma gitti ve hafif bir tencerede değil, öyle ağır bir tencere, onu söyleyeyim. Daha önceki videolarımda bu tencerelerimi hani hiç gösterip ve anlatmadığım için böyle uzatıyorum biraz. Sıkılmayın lütfen. Bu da küçük. Bu çok tatlı, çok hoşuma gidiyor. Böyle boyutu falan. Şöyle bir kapağı var. Şöyle. Çok tatlı ve minnoş değil mi sizce de? Bu şekilde. Bunun hemen ölçüsünü de söyleyeyim arkadaşlar. Bu yirmi santimmiş. Ee, tavanın ölçüsü yirmi dört santim. Bu da yirmi altı santim pilav tenceresi. Şu şekilde bir işte çorba olarak e, çorbalarda kullanabileceğim ya da sulu yemeklerde kullanabileceğim tatlı bir tencere. Böyle Hascevher tencerelerim bu kadar. Arkadaşlar bunu eminim ki bir çeyizci olup da bilmeyenler yoktur. Bu geçen yıl hatta herkesin göz bebeği gibi bir şeydi. Bunu ben e, Kasım indiriminden aldım. Arkadaşlar yüz altmış sekiz liraya böyle üçlü sahan seti Taç markasına ait. Böyle sadece size göstermek için ilk boyutunu Size göstereceğim. Bunun için ayrı bir video çekmiştim. Onun linkini de ben böyle üst tarafa, böyle aşağı bir tarafa bırakacağım. Oradan şey yapabilirsiniz, gidebilirsiniz. Şöyle <laughs> göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde bu en küçük boyu. Ve hani bunun böyle silikon kulpları var. Buraya geçiyor. Bu şekilde rahat bir kullanımı var. Bence çok güzel bir, hem görüntüsü olarak hem de kullanış olarak o kadar tatlı ve şık duruyor ki çok beğendim. Sofraya bu şekilde direkt koyabilirsiniz. Böyle üçlü, bu en küçük boyutu. Bu şekilde bunu kesinlikle tercih edebilirsiniz. Taç markası ve hani kullanan herkes de gayet memnun. Yorumları da okudum. Onlar da gayet iyiydi. Direkt size şeylerini söyleyeyim yazıyorsa ne kadar olduklarını. Ee, en küçüğü on altı santim. Orta boyu on sekiz santim. En büyüğü de yirmi santimmiş arkadaşlar. Üçü de birbirinden kullanışlı <clears throat> parçalar. Bir de benim böyle e, tencere olarak çeyizime ilk aldığım iki tane Şef markasına ait krep ve pankek tavam var arkadaşlar. Bunları ben BİM'den almıştım. Şöyle göstereyim inceliğini falan da size. Fikir olursa şu şekilde. Dışı deseni böyle. E, ben bunun tek tek fiyatını hatırlamıyorum ama ikisini yani maksimum otuz beş liraya almışımdır diye düşünüyorum. Böyle bir ten-, e, tava istiyordum zaten. Bu böyle hem de bölmeli. O yüzden zorlanmayacağım hepsini aynı <laughs> ölçüde yapmaya. Şu şekilde. Böyle etrafı da çıkıntılı. Dediğim gibi BİM'i böyle takip edin. Şef markası zaten BİM'e çok sık geliyor. Her hafta muhakkak oluyor. Çok güzel böyle tencere tava geliyor. Böyle hani sürekli kullanacağımız bir şey değil. Kreptir, pankektir öyle. Ya da uygun fiyatlı olan şeyler istediğiniz zaman alabilirsiniz. Bir de böyle annemin bana yine BİM'den almış olduğu Hisar'ın üçlü cezve takımı arkadaşlar. Doğum günümde almıştı. Şu şekilde Hisar Optima diye geçiyormuş. üç parça. Hemen göstereyim. Şu en küçük boyu. Herhalde bundan iki küçük fincan kahve çıkabilir diye düşünüyorum. Daha sonra şöyle bu orta boyu. Şeyi güzel, hoşuma gitti şu rengi falan. Böyle pembe falan değil. Çok şükür. Pembe istemiyordum çünkü. Kullanışlı bir renk olmasını istiyordum. Yani pembeyi de seviyorum, sevmiyor değilim. Bir de şöyle bir boyu var. Bu en büyük boyu. Bu şekilde üçlü cezve setim. Böyle. Şimdi borcamlara geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle bir uzun borcamım var. Bununla böyle ekmek pişirebilirsiniz, kek pişirebilirsiniz, mozaik pasta yapabilirsiniz. Yani çeşit bayağı çok. Bu şekilde tam iki kişilik, üç kişilik bir sunumluk bence gayet güzel. Bu bana kuzenimden hediye. Bir de şu var kuzenimden olan. Bu çok kullanışlıymış gerçekten. Hem fırına giriyor hem sala, hani sunum tabağı olarak kullanabilirsiniz.
Hem e, bir şeyler saklamak için, işte kaldırmak için buzluğa, buzdolabına o şekilde kullanabilirsiniz ve kapağının da bayağı bir uzun ömürlü garantisini veriyorlarmış. Bu şekilde bir vakumlu kapağı var. Şöyle cam. Ömür boyu garanti yani, şöyle görebilirsiniz. Bu da yine Paşabahçe'nin ürünüdür. Şöyle çok güzel bir şey kesinlikle borcam. Daha sonra şöyle, bunlar bana Paşabahçe'den belli bir işte tutarda alışveriş yapınca hediye gelen, hediye verilen şeyler. Şöyle minik bir yine mavi borcam var. Daha sonra şöyle bir borcamım var. Bu da yine böyle iki kişilik, üç kişilik yemekler için rahatlıkla kullanabileceğim ufak bir borcam. Şu şekilde. Bu şekilde bunların hepsi Paşabahçe. Şimdi böyle e, Kasım indiriminden aldığım yine çatal kaşığım ve e, şey var. Servis setim var. Onu sizlere göstereceğim. Şunları hemen kenara atayım. Kek kalıplarımı unutmuşum arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Daha önce göstermiştim zaten. Şöyle bunlar da kuzenimin hediyeleri. Şu şekilde on ikili muffin kalıbıyla şöyle bir kek kalıbı. Essence markasıymış. Böyle ağır güzel bir kek kalıbı. Bu şekilde. Daha da kek kalıbı almam herhalde. Ben gerek yok. Borcamlarda da yapıyoruz zaten. Fazla masrafa ve fazla eşyaya gerek yok diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle Nehir'in Can ve Canan adlı bir serisi varmış. Ee, o seriden aldığım böyle servislikleri size göstermek istiyorum. Şu şekilde böyle hızlıca böyle bir maşası var. Bu zaten kalpli bir seri, öyle söyleyeyim. Bunun içinde çatal yoktu. Ben A yüz bir'den Nehir'in bir çatalı geldi. İşte, e, onu aldım. Böyle takıma kattım. Bir takım olsun diye şöyle servis kaşığı yine kalpli. Şöyle küçük maşası var böyle şekerlik için falan. Şöyle bir spatulası var. Şu şekilde bir servis gereçleri. Bunun fiyatını da altmış lira gibi bir şeydi zannedersem indirimden aldığımda. Şu an ne kadar hiç bilmiyorum. Bunların da yine linkini zaten o tavalarla almıştım. Bırakacağım. Onu birlikte izleyebilirsiniz. Daha sonra yine Nehir'in şöyle bir çatal kaşık takımını aldım. Büyük böyle aile boyu altmış parça on iki kişilik. Ee, Sahra modeli olması lazımdı zannedersem. Heh, şöyle göstereyim. Şöyle Sahra modeli arkadaşlar. Bu setin içinde sadece bıçak yok. Ama ben günlük kullanım için aldığımdan dolayı böyle bıçağa fazla gerek duymadım. Böyle sadece kahvaltıda e, gerek duyuyorum. Onu da ekstradan eklerim diye düşündüm.
Şöyle hemen bir takımını size hızlıca göstermek istiyorum. Şu şekilde bu yemek kaşığı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dümdüz, hiçbir deseni böyle girintisi çıkıntısı yok. Gayet iyi. Hani ben günlük kullanım olduğu için pek de şey yapmadım. on iki kişilik olması gayet iyi. Şu çay kaşığı bu şekilde modeli. Tatlı kaşığı mevcut içinde şu şekilde. Çatallarını göstereyim. Şöyle tatlı çatalı şu şekilde. Bence çok böyle kibar, zarif duruyor. Günlük kullanım için çok ideal. Şöyle. Bu da büyük çatalı. Bu şekilde dediğim gibi on iki kişilik altmış parçadan oluşuyor. Bunun bıçağı yok içinde. Modelin ismi Sahra modeliydi. Fiyatını söylüyorum. Fiyatı da yüz elli lira bir şeydi. Şu an ne onu bilmiyorum. Ama bir yüz seksen falandır yine. Çok pahalı bir şey değildir. Yine bence alabilirsiniz. Bunu kesinlikle öneriyorum. Evet arkadaşlar, böyle son olarak dört parça ürünüm kaldı bu kolye koyacaklarımdan. Bunların hepsini bir koli yapmayı planlıyorum. Ama bu son göstereceklerim biraz büyük parça olduğu için sanırım onları ayrı kolye koyacağım. Çok da ağır olsun istemiyorum. İlk başta şöyle bir baharatlık takımım var. Bu benim ilk baharatlığım. Galiba son olacak çünkü daha hiç almadım. Böyle tezgah üstü falan almayı da düşünmüyorum açıkçası. Hiç sevmiyorum böyle baharat görüntüsünü. Küçük kavanozlar alıp onları böyle doldurup onları da çekmecede muhafaza etmeyi düşünüyorum. Bu şekilde göstereyim. Bunun görüntüsü hoşuma gittiği için almıştım. Bunu Hakmar'dan almıştım arkadaşlar. otuz beş liraydı fiyatı. Şöyle bir ahşap stand var. Şunlar camdır. Böyle dörtlü. Günlük kullanım için gayet ideal, sofralarda kullanabilirim. Şöyle duruşu var tam olarak bu şekilde. Tamam. Şimdi Mulier markası Hakmar'dan almıştım arkadaşlar. Hakmar'a zaten bu şu Mulier markası sürekli geliyor. Ben şimdi ekmeklik aldım mesela oradan. İkisini aynı gün almıştım hatta. Onu da göstereyim ama önce şu küçüğü aradan çıkartalım. Şöyle iki tane yağlığım, sirkeliğim var. Bunları da böyle günlük sofrada kullanırım. Böyle güzel şık bir görüntüsü var arkadaşlar. Birisine limon suyu, birisine işte nar ekşisi ya da yağ, böyle zeytinyağı falan koyabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Şu şekilde minik bir görüntüsü var. Böyle. İkili set Paşabahçe'den on liraya almıştım. Ee, A yüz bir'den, A yüz bir'den almıştım pardon. Paşabahçe'nin ürünüdür. Şimdi ekmekliğime geçiyorum arkadaşlar. Çok beğenerek ve severek aldığım bir ekmekliğim bu. Hani kullanmadan paslandı mı diyeceğim ama çok üzülürüm. Şöyle açayım.
Şöyle bir ekmeklik arkadaşlar. Bunu da yine Hakmar'dan almıştım. Şöyle detaylı bir görün istiyorum. Şu önü ve böyle üst tarafı ahşap detaylı, arkaları ve altı böyle yanı da metaldir. Siyah ve ahşap renginden oluşuyor. Şu şekilde buradan şu şekilde buradan açılabiliyor. Şöyle çıkardım. Çok özür dilerim. Şu şekilde buradan açılıyor. Böyle. Daha sonra şöyle de açılabiliyor. Görüyor musunuz? Şu şekilde de açılıyor. Yani iki türlü de kullanabilirsiniz. Çok rahat bir kullanımı var ve görüntüsü de çok güzel. Hani bunu ekmeklik olarak kullanmasam bile tezgah üstünde bir yere koyup güzel bir şekilde değerlendiririm diye düşünüyorum. Çünkü görüntüsü hoş ve güzel. Şunu da bir kenara koyuyorum. Şimdi böyle yine A yüz birden almış oldum. Patateslik soğanlık var. Onu göstereceğim size. Şu şekilde bunu da bayağı oldu alalı. yirmi dört liraya falan almıştım. Şöyle bir kapağı var. Bu böyle iki bölmeli arkadaşlar. Şöyle bir tarafı işte patates, bir tarafı soğan olarak düşünülmüş. Şöyle altları böyle delikli hava alması açısından şöyle bir görüntüsü var. Renginde bu renk tercih ettim. Çünkü kullanışlı bir renk. Hem de göze batmayan bir renk. Beni rahatsız etmez açıkçası. Ay. Şu şekilde bir patatesliğim, soğanlığım da olmuş oldu. Böyle yani arkadaşlar. Şimdi e, artık böyle bu koliye bayağı büyük bir koli var bu arada. Görüyorsanız da bu koliyi dolduracağım. Derin ve bayağı büyük bir koli. Bu koliye güzelce yerleştirdikten sonra ağır olmamasına dikkat edeceğiz tabii ki. Yerleştirdikten sonra artık bunu bir kenara koyacağım ve yeniden başka ürünleri kolilemeye başlayacağız. Bu videomda şimdilik bu kadardı. Bir sonraki çeyiz kolileme <laughs> videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
You gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be better, but I don't know why. I should be so lonely.